Toplum olarak biz bir şeyleri görmezden geliyoruz. Buna ben de dahilim. Aslında ailemde, eşimin ailesinde çocuk gelinler olmasına rağmen onları o kadar normalleştirmişiz ki ben bu bakış açısına okumaya başladıkça, araştırdıkça, sosyolojinin bana kattığı deneyimlerle araştırmalar yaptıkça çok daha farklı yaklaştım ve şunu gördüm ki evet, biz görmüyoruz. Yanı başımızda duran olayları görmezden gelip normalleştiriyoruz. Kırmızı Rujlu Çocuklar benim için çok önemli bir kitap, çok değerli bir kitap. Çünkü gerçekten görmemiz gereken çok ciddi bir sorun var. Hem ülkemizde hem dünyada. Sosyolog olarak araştırdıkça şunu da gördüm. Rakamlar korkunç. Korkunç. Her 3 saniyede bir dünya üzerinde bir kız çocuğu kadınlaştırılıyor. Ve o kadınlar çocuklar doğuruyor. O çocuklara bakamadıkları için kendi sağlıklarından da bebeklerinin sağlıklarından da oluyorlar. Ve bütün bu hikayelerin içinde ben Doğu kültüründen gelmiş bir yazar olarak kitabımın kahramanı Sultan'ı Mardin'den alıp Bursa'da şöyle bir soluklandırıp orada bir çıkmaza sokup arkasından İstanbul'da da kendine bir yol açabileceği sürece sokmaya çalıştım. Sultan'ın hikayesi bizim görmezden geldiğimiz kırmızı rujlu çocukların hikayesi. O yüzden rica ediyorum hepinizden, hani bunu okumak bir yana bunu duyurmak gerekiyor. Bunu şu sosyal medyalarımızdan tanıtmak gerekiyor. Etraftaki çocuk gelinlerimizi görmek gerekiyor. Savaşlar ve pandemi bu çocuk gelin vakalarını çok ciddi oranda arttırdı. İşte bütün bunlar benim sosyolog olarak bakış açımın değişmesinden kaynaklı olarak gözlemlediğim şeyler. Umarım bu konuya siz de benim kadar önem verirsiniz. Kırmızı rujlu çocukları daha duyarlı bir halde herkese tanıtırsınız. Sevgiler.